Selamlar herkese. otuz Haziran Pazar gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Evet, Haziran ayının son gününe geldik arkadaşlar. Sırada Temmuz ayımız var. Temmuz ayı dalgalı kur anlatacağım size detaylı olarak. Çünkü Temmuz ayını detaylı anlatmayı düşünüyorum. Tüm ayı enteresan bir ay olacak. Şimdi e, pazar günü ayımız Koç burcunda Şiron, e, Şiron'la kavuşum şeklinde başlıyor ve Merkür'de kare açı atıyor arkadaşlar. Cuma günü dil yarası açmaya, e, konuşmalarımızla kalp kırmaya, öte yandan baş bölgesi yaralanması, mide problemleri, tansiyon, migren atakları, vertigo, baş ağrısı, başımızın yerden kalkmaması, yediklerimizden zehirlenme, mide hassasiyeti e, çok fazla olur. Zira Satürn'ümüz de zaten durağında. E, dalgınlık çok fazla olur. Güneş çarpması çok fazla olur arkadaşlar. Lütfen lütfen çok dikkat edelim. Zaten cumartesinin yorumunda da bahsetmiştim. Cumartesi pazar enfeksiyon açısından, tansiyon, baş ağrısı açısından, e, efendim mesela mide hassasiyeti açısından çok aktif olur. E, buradaki sıkıntılar, lütfen dikkat edin diyorum. Bu kavuşum ve kare açısı derdimizi anlatamayız. Başımıza ağrılar girer sinirden. E, zaman geçmek bilmez. Biraz zorlu bir pazar günü olacak arkadaşlar. Öte yandan zaten saat sıfır yedi elli altıda ayımız boşluğa girecek. Ta ki saat on beşe kadar tüm gün ay boşlukta olacak. Dalgınlık da çok fazla olur zaten. E, zorlu bir gün pazar günü maalesef. Ee, sakin kalmak, dinlenmek, mümkünse evinizden çıkmayıp evde uyumak en güzelidir. Çünkü havanın gerçekten çok sıcak olmasını bekliyorum. Bu da e, baş ağrılarını tetikler. Öte yandan maalesef yangın patlama fazla olur. İnternet aracılığıyla dolandırılma oldukça fazla olur. Ticari girişimlerle ilgili hiç kimseden söz almayın, kimseye söz vermeyin arkadaşlar. Hiç hareket edilmemesi gereken bir gün. Umarım en iyi şekilde geçiririz. Bunları söyledin söyledin nasıl iyi geçiririz diyorsanız eğer arkadaşlar, bu konuda tedbirlerimizi alarak iyi geçireceğiz. O yüzden lütfen cumartesi pazar günü aklınızda olsun. Sakin kalmak, kalabilmek en güzelidir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Cumartesi pazarı geçirelim. Pazartesi güzel bir gün, bir Temmuz'da. İnşallah en güzel günlerde görüşelim. Destekleriniz çok kıymetli. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar.